Selamünaleyküm dostlarım. Dostlar, böyle bir doğaya kaçış yaptık. Şurada çok beğendiğim bir dal buldum. Acaba onu sökebilecek miyim yerinden? Şu. Ondan sonra ilk başta bir yukarı çıkayım. Bayağı da büyük. Yağmur yağdı bayağı. Yağmura yakalandık. Geleceğim geleceğim dedim. Geldim ama umduğumuz gibi de olmadı. Birazcık arkadaşlarla vakit geçirdim. Sonra dedim beni salın. Beni salın. Ben bir şeyler bakacağım dedim. Ama buradaki taşlar hep gri taşlardan. Hiç böyle şey bir taş yok yani mesela. Böyle gri taşlar. Güzel taş yok. Biraz böyle dallar falan toplayayım diye düşünüyorum. Baksana bakın tam tesisat geldim. Testere mestere. Güzel de bir yağmura yakalandık. Ama şimdi beni yağmur falan caydıracağını zannetmiyorum yani. Şöyle buralarda da bir bakın. İlk başta bir keşif. Dostlar. Başta keşif, ondan sonra bir şeyler toplamaca. Şöyle mesela bunu şöyle ilk başta bir keşifimi yapayım dedim. Ondan sonra ufak ufak bir şeyler toplarım. Yani çok fazla bir şey tabii ki toplamayacağım. Mesela bakın. Bu sizce güzel bir ağaç figürü olmaz mı? Ondan sonra bak. Böyle bir kök mesela.
Olsun, bunu da koparmış olduk. Bunu da alalım. Ben şu çuvalın içine şöyle şey yapayım. Şuraya koyayım bir dakika. Bunu çuvalın içine. Ya bu çuvalı da normalde hani ağır bir şey alırım diye getirdim. Bir de 3-4 tane getirdim yani. 3-4 tanelik ne var bilmiyorum. Hiçbir şey bulamayacağız gibime geliyor. Çünkü yağmurdan bayağı ıslandım. Ondan sonra bakın şundan bahsediyorum. Biraz önce gördüğüm şey bu. Acaba olur mu diyorum ama bu yok. Böyle kırılacaksa o biraz önceki de suyun için suyu gördüğü zaman mahvolabilir. Tabii bu hani sırf buradaki şeylerle de değil. Başka evde olan ıvır zıvırlarımla da bir şeyler yapacağım. Bakın aslında şöyle biraz çıkayım şuraya. Mesela bakın. Bu görüntü güzel değil mi? Güzel. Ama ben bunu kırdığımda veya buradan bir şeyler aldığımda bu dağılacak. Mesela şu çok güzel bir görüntü. Ama bakın gri taş. Bütün hayallerimiz suya düştü derken böyle bir şey buldum. Yani böyle eski olmaları daha iyi. En azından kurumuş oluyor. En azından sadece suda hani o pisliğini atsın diye bekliyorsun. Öbür tarafta kurumasını bekliyorsun falan filan derken şurada da şey gördüm bakın. Oh, harbiden mis oldu bu. Harbi harbi mis oldu ama. Öyle böyle değil. Nasıl? Şuradan da biraz alayım. Buradaki dağılacak dedim, dağıldı.
Dere çok kötü. Yağmurdan dolayı. Daha önceden de yağmur yağmış burada yine. Muhtemelen. Şimdi şunu şuraya koyalım. Cebimizden poşet çıkartalım. Muhtemelen yine yağmur yağmış burada. Da biz gelmeden önce tabii göl leş gibi. Pardon, dere leş gibi. Bunu da böyle hemen poşetimize atalım ama çok güzel. Bakın çok güzel yani. Hani bir laf var ya, suyundan da koy. Tam böyle suyundan da koy yani. Şurada bir şey gördüm. Bakın. Düşmeden çıkabilirsem. Of, gidiyordum. Gidiyordum, gidiyordum. Bir dakika, şurada bir şey. <laughs> Onu gördüm derken öbürü geliyor. Ama çabuk gidiyor. Şunun dedim. Ha, bu çok çabuk gidiyor. Bayağı bu eskiymiş. Çıtır çıtır gidiyor. Acaba nasıl çıksam oraya? Ya Allah. Bakın. Acaba şu, hani şimdi derler, aa bilmem ne otu motu biz biliyoruz derler de, bunu kuruttuktan sonra olabilir mi? Şu kenara bırakayım. Acaba suya dayanır mı? Neyse, alacağız artık. Koparttık bir kere. Şurada bir yosun daha gördüm. Yine şunu şuraya 2 dakika bırakayım. Çok sallandınız, kusura bakmayın ama burada bir yosun daha gördüm. Şöyle göstereyim. Bunu da poşete koyalım. İki poşet getirmişim yanımda. Bunlar en azından kurumazlar. Aynı nemlikte eve götürmüş olurum. Evet. Buradan nasıl ineceğiz şimdi? Hoppa. Daha cebimde de takım taklavat var yani.
Şimdi bu tarafa bakalım. Bakın burada yine yosun var. Ah, elime battı tiken. Ama bu çok az şeymiş. Buradan bu ince olsun. İnce diye <laughs> beğenmemezlik etmeyelim. Çünkü bunu kendi çevremizde bulamıyoruz. Burada bir şey daha gördüm. Ama şu. Şöyle. Bunu dönüşte alayım. Bu büyük, şimdi bunu 2 saat burada kırmaya çalışmayayım. Ya aslında çok şeyler var ama hem yağmuru yedik hem de zaman geçti. Bırak çocuğum benim. Dal tuttu da. Bakın mesela şuradan da bu yosunu şöyle aldık. Bu yosunları Palanarya'da kullanacağım. Aslında şuralara çıkmak var da çok yoruldum. Yağmuru yedik dediğim gibi üst üste söylüyorum ama yağmuru da yiyince iyice perişan olduk. Bir de bu tarafa bakayım. Yani böyle kaya falan bulurum dedim ama dediğim gibi kayalar benim istediğim şekilde değil. İstediğim tarzda değil. Bakın aslında şöyle çok güzel bir görüntü. Ama gel gelelim, kayalar kötü. Şu olabilir mi? Hop, düşme.
Evet dostlar, şu olabilir. Evet. Bunu ben komple sökerim buradan. Komple sökerim. Yani şunun güzelliğine baksanıza. Bunun her parçası kullanılır. Her parçası. Arkadaş bir yardım etsin. Bir saniye. Yani bunu şey olarak değil. Hop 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 gidiyorum. Hani ağaç figürü olarak değil, destek amaçlı, hani başka figürlerde kullanılabilir. Şunun güzelliğine bak. Muhtemelen bu bana yeter. Başka hiç aramaya falan gerek yok. Dostum şuraya geçeceğim.
Yukarılarda da var ama hiç oralara çıkasım yok. Evet. Bunları toparlayayım. Devam edelim. Şimdi dostlar, yağmur yine başladı. Bayağı bir yoruldum. Size GoPro ile su altı çekimi de yapmayı düşünüyordum ama bakın dere bu halde. Yani mümkün değil. Hiçbir şey de gözükmezdi yani. Yağmur bayağı da yağmaya başladı. Şurada biraz önce şuraya kadar çıktım. Orada da bir şeyler topladım, gördünüz. Bayağı bir yoruldum. Dere yatağı da böyleydi yani. Aslında bugün burada çok güzel şeyler de yakalayabilirdik. Onun için kepçe getirdim. Ne? Su örümcekleri aklıma gelmedi falan veya midye olabilirdi. Şuralarda midye olabilirdi. Ondan sonra ama <coughs> pardon, durum böyle. Onun için bir şey yapamadık. Yağmur da yine iyice hızlandı. Neyse dostlar. Böyle doğayı da son kez göstereyim. Güzel bir gündü. En azından benim için fazla bir şeyler çekemedim. Ama en azından istediğim bazı şeyleri alabildim. Özellikle biraz önce topladığım o dalları falan alabildim. Neyse şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.